Merhaba, ben Müge İçöz. Bu hafta Abdullah Gül Üniversitesi'nden Doktor Sümeyra Ayık ile birlikteyiz. Eğitimde sürdürülebilir kalkınma amaçları üzerine hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Şimdi sözü Sümeyra Ayık'a bırakıyorum.
Merhabalar. Ee, öncelikle teşekkür etmek istiyorum hocam. Böyle bir görüşmeyi organize ettiniz. Şu anda hem çalışmalarımı tanıtma fırsatı sunduğunuz için hem de gerçekten sizi gördüğüm için de çok mutluyum. Ayrıca canı gönülden de tüm yaptığınız çalışmaları için tebrik ediyorum sizi. Ee, ismim Sümeyra Ayık. Ee, burada Abdullah Gül Üniversitesi'nde e, bir proje kapsamında hem doktora sonrası araştırmacıyım, e, hem de Fransızca ve yabancılara Türkçe öğretimi dersleri veriyorum. E, aynı zamanda da e, sürdürülebilir kalkınma amaçları konusunda çalışıyorum. E, bu noktada çocuklarla alakalı yapmış olduğum hem üniversitede yüz yüze fiziksel olarak gerçekleştirdiğim çalışmalar var. Hem de aynı zamanda e, çocukların hazırlamış olduğumuz bir etkinlik kitabı, yine e, çocuklar için sürdürülebilir kalkınma amaçları etkinlik kitabı. E, bu çalışmada çocukların da e, aileleriyle beraber ya da okullarında öğretmenleriyle beraber e, uygulayarak öğrenebilecekleri çalışmalar var. Yani kısaca böyle bahsedeyim ama sizin merak ettikleriniz varsa sorun lütfen.
Ee, hazırlamış olduğunuz kitapta e, hangi gelişim alanlarını desteklemek ve e, bunları e, çocuklara e, nasıl entegre etmeye çalıştınız? Yani
Şöyle ki aslında çalışmanın çıkış noktası şu şekilde gelişti. Sürdürülebilir kalkınma amaçları bizim ülkemizde henüz hayatımıza giren kavramlar olarak belki de son maksimum iki yıldır diyebiliriz. Ee, ben de bu çalışmayı yapmadan evvel de zaten çocuklarla alakalı çalışmalar yürüttüğüm için yine bu amaçların da başlangıçta çocuklar tarafından edinilmesi gerektiğini savunuyorum. Sebebi ise şu: sürdürülebilir kalkınma amaçlarının tanımında şu geçer her zaman. Bugünün gereksinimlerini karşılarken gelecek kuşakların, nesillerin e, gereksinimlerinden, ihtiyaçlarından ödün vermeden denir. Şimdi bizim gelecek neslimiz çocuklar. E, çocuklar olunca da bizim aslında, yani daha doğrusu tabiri caizse yapmak istediğim şey e, geleceğimiz olan çocukları kendi gelecekleri konusunda da bilgilendirmek. Şimdi bu nedenle e, erken yaşlarda edinilmesi gerektiğinden yanayım.
Evet.
Çünkü çocukların gelişim özellikleri de zaten bunları öğrenmelerine elverişli. Yani bu yaşlarda çocukların merak etme özellikleri, yeni olanı keşfetmeyi istemeleri ya da bilişsel gelişimlerini ele alalım çocukların. Ee, onların beyin yapısı da zaten daha kolay öğrenmeyi gösteriyor. Bunlar defalarca kanıtlanmış şeyler. Yani hani bizim burada konuştuğumuz yeni konuşulan işler değil. E, hal böyle olunca e, biz de bunun önemli olduğunu savunuyoruz sürdürülebilir kalkınma amaçlarının. O zaman neden çocuklarımızı eğitmeyelim düşüncesiyle yola çıktım.
Ee, bir Çelebi Kalkan hocamla beraber yaptık biz bu çalışmayı, bu kitap çalışmasını ve e, bunu yapabilmemiz için de doğal olarak çocukların gelişim özelliklerinden hareketle yapılması gerekirdi. Yani gelişi güzel, e, bu konuyu ele aldık, bu konuyu da çocuklara böyle bir kitapla hazırladık. İçimizden böyle bir şey geldi değil aslında. Yani bunun altında e, birçok kuramcının anlatmış olduğu teorileri var, kuramları var. Mesela oradaki hazırlanan etkinlikler neden üç alanda hazırlandı? Yani bu kitaptaki etkinlikler e, çocukların bilişsel gelişimlerini destekleyecek, sosyal ve duygusal gelişimlerini destekleyecek ve e, davranışsal gelişimlerini destekleyecek etkinlikler var. Biraz ben buradaki etkinlikleri şuna benzetiyorum. Hani son zamanlarda duyuyoruz ya yeni nesil sorular, yani özellikle sınava hazırlanan çocuklar için komple değişir bizim sistem.
Hı hı.
Bir anda başka şeye kanalize oluruz Türkiye'de. E, velhasıl burada da aslında o yeni nesil diye adlandırılabilecek etkinlikler var. Yani işin içerisinde grafik okuma da var, e, sıralama da yapabiliyor çocuk, analiz de edebiliyor, yorumlama yapabiliyor. E, üç ana bölüme ayrılmasının sebebi aslında bu. Yani bir tarafta analiz yaparken, sıralama yaparken, sınıflandırma yaparken çocuğun bilişsel gelişim özelliklerini desteklemeyi amaçlıyorum. Ama öbür tarafta e, çocuk çocuğa empati kurmasını ver, öğretmeye çalışıyorum. Yani orada belki bir görselden hareketle, çünkü e, çok fazla etkinlik var. Böyle hemen ilk etapta aklıma gelenleri paylaşmak istiyorum. Belki bir harita yaptırarak, bir empati haritası, belki dediğim gibi bir görselden hareketle e, çocuğu o duyguya sokmaya çalışmak ama tabii hepsinin temelinde ne var? Yine bu amaçları çocuklara edindirmek. Ama önemli olan neydi? Bunu eğlenerek yapabilmeleri. Böyle bir kitap çalışması yaptık biz de. Ee, hani
Abdullah Gül Üniversitesi'nde bu alanda çalışmalarınız var mı?
şöyle ki Abdullah Gül Üniversitesi zaten sürdürülebilir kalkınma amaçlı, amaçları temelli kurulmuş olan ilk üniversite.
Hı hı.
Yani burada daha üniversite, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç on dört yıllarında kurulmuş olan bir devlet üniversitesi. Ee, ve temelinde bu kurulma aşamalarında, çalışmalarında hep sürdürülebilir kalkınma amaçları kurgulandı ve hala e, bugün bile, günümüzde bile zaten bunların dersleri verilmekte öğrencilere. Sürdürülebilir kalkınma amaçları dersleri var. Ee, hani bu noktada ben ne yapıyorum? Ben de e, daha fazla hani böyle dezavantajlı gruplar diyebileceğimiz öğrencileri, olabildiğince ilkokul öğrencileri esasen. Çünkü az evvel bahsetmiş olduğum kitabın hedef kitlesi de yine ilkokul öğrencileriydi. Ee, öğren, ilkokul öğrencilerini ve öğretmenleri olan bir kitap. Ee, buradaki yaptığım çalışmalarda Hem ilkokul öğrencileriyle çalışmalar yaptık, hem lise öğrencileriyle yaptık, hem öğretmenlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunlar fiziki olarak yaptığımız çalışmalar ama bazı zamanlarda özellikle şehir dışından gelen bir talep doğrultusunda yapacaksak biz bu çalışmayı o zaman online yapıyoruz. Ama burada yapacağımız zaman tabii ki hem öğretmenleri, çocukları okula davet etmiş oluyoruz. Onlarla çalışmış oluyoruz. Hem de güzel oluyor çünkü çocuk her şeyi yapabiliyor orada. Yani kesiyor da, biçiyor da, yapıştırıyor da ya da böyle hani buranın havası da bence çok iyi geliyor. Hani bunların hepsini de zaten e, geri dönüşlerden söylüyorum. Hani yaptık programları, bakıyoruz bize ulaşanlar, yazanlar, çizenler, diyoruz ki tamam, demek ki biz hedefimize ulaşabilmişiz.
Bir şey yaptım.